Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve hemen laf uzatmadan başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani böyle. Odunu kırıyorum şu anda. Bir tane hemen balta yapacağım kendime iki saniyede. Yeter bu kadar. Yetmez. Hemen şuraya geçtik arkadaşlar. Hemen bir tane crafting table yapacağım. Çalışma masası. Dört tane çubuk yaptım. Crafting table'ı koydum buraya. Çubuğumuzu buraya. Burada evet. Hemen bir tane de kazma yapacağım. Bunu da buraya topluyorum ve yoluma devam ediyorum. Hadi bakalım. Biraz daha toplayacağım. Sonra taşa geçeceğiz arkadaşlar. Bunları ev için topluyorum arkadaşlar. Minecraft'ta bir gün geçirmek için ev yapmayı düşünüyorum. Eğer ev yapamasak da yerin altına yaparız bir şeyler. Öyle. Bu kadar yeter. Şimdi hemen taş bulmaya gidiyorum. Şurada var. Gördüm. Bakalım bir gün geçirebilecek miyiz ölmeden. Bakalım kazanım geldi mi? Gelmemiş. Evet arkadaşlar, şu anda kazıyorum. Aha, kömür buldum. Selamünaleyküm. Eski sürüm mü lan bu? Kömürlere bak. Büyük ihtimal arkadaşlar e, yanlışlıkla eski bir sürüme, eski bir dünyaya geldim sürüm olarak. Eski bir sürüm dünyasına geldim. Nasıl bir cümle olduysa. Tamam, bu kadar yeter. Hemen meşale yapacağım arkadaşlar kömürlerle. Şu atları indireceğim. Deri gelsin diye.
Evet, deri geldi. Hemen arkadaşlar gerek yok. Ee, çubuk yapacağım. Bir tane buraya, bir tane de buraya tak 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 tak. yirmi tane yeter. Şu çubuğu buraya koyacağım. Ama ilk önce bunu koyacağım. Bunu koyduk. Bunu kırdık arkadaşlar. Yok, kırmayacağız. Tahta yapacağız. Ulan ne yaptım ben? Crafting table'la taş kazma yapacağım arkadaşlar şu anda. Şimdi. Şimdi onları buraya koyduk. Bunu buraya yağdık. Ne? Ne dedim lan? Yağdık. Olmadı. Bunun hepsini burada çat, pat, bom. Aha, Allah çarpsın gece oluyor. Yeminle. Savaşacağız arkadaşlar. Savaşmamız lazım. Kılıç yaptım. Of. Gece oldu bismillah. Yiyecek keseyim ya. Şu tavuğu keseceğim. Koyunmuş. Koyunmuş arkadaşlar. Koyun iyi oldu. Hemen yatak yaparız, uyuruz ve bir gün tamamlarız. Evet. Neyse boş verelim onu. Evet, gece oldu arkadaşlar. Gece oldu. Şimdi başımızın çaresine bakacağız. Selam aleyküm. İskeletler bizi indirecek diye düşünüyorum. Hadi hemen bir yatak yapacağım. Crafting table gel buraya. Hemen alayım. Bom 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 bom. Beyaz yatak yaptım arkadaşlar şu anda hemen. Al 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 al. Kır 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 kır. Arkadaşlar bir tane düşman mob öldürmeden uyumayacağım. Bir tane öldüreceğim arkadaşlar.
Ama yok. Nerede acaba? Oo, güzelmiş. Bir dakika. Ayarlar. Zorluk normal. Evet yani. Ama iskelet yok. Neden yok bilemiyorum. Sesi açayım biraz daha. Aha iskelet gördüm yeminle. Üstüne atlayacağım. Oğlum lan korktum, ne oluyor dedim lan. Hayır hayır hayır. Lan öleceğim, hayır. Öldüm. Ölmedim tamam. Ölmedim. Ölmedim. Uyu. Bir şey diyeceğim. Devam ki arkadaşlar. Devam ki. O ne lan? At mı lan o? Atmış lan, ne güzel at. Gri at. Çok severim arkadaşlar gri at. İlk defa görenler bensin. Subhanallah. Evet arkadaşlar. Ev yapacağım. Ama ölmemem lazım. Yanlış yere koyduk. Ne gülüyorsunuz lan? Şuna koplar. Küçük. Kendi başıma sokabileceğim bir ev yapacağım arkadaşlar hemen. Ve sonra videoyu bitireceğim. Konseptimiz tamamlanacak. Çok basit bir konsept oldu. Oldu. Konuşmayı da unuttuk. Çok basit bir konsept oldu. Aa, konsept. Konsept. Evet, konsept oldu. Sinirlendim. Hayır.
Arkadaşlar hemen uyuyup yatacağım vallahi. Gerekirse toprak koyarım öyle uyurum. Evet. Evimizi yaptık. Evim üç artı bir. Gel, çıkın çıkın gelin. Ve ben uyuyorum arkadaşlar. Videoyu da bitiriyorum. Selamünaleyküm. Arkadaşlar hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Video bitti.